Selamlar. The Forest'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son hatırlayacağınız üzere burada kalmıştık. Çukurun yanında. Her şeyimiz hazır. Tüpümüzü almıştık. Kartımızı aldık. Artık yavaştan finale doğru gidiyorduk. Gördüğünüz alanın aşağısına doğru yolculuğumuz başlasın. İyi seyirler.
Atlıyoruz mu hocam şimdi?
Yo, atlamıyoruz şimdi beyler. Nereden gidiyoruz?
Hadi gidiyoruz.
Tamam.
A işaretine ya dediğim yer var ya.
Tamam. Şunu bir düzelteyim.
Yalnız bende açlık var. Bozar mı?
Bozmaz. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Kesip yiyek ya.
Oh, 3 varlar. Bunları kesip yiyek şeyde.
Ben bayağı açım.
Bunu da vuralım.
Burada yemek yok mu ya? 1-0 olsun bizim olsun.
Bacak aldım iki tane. Mağaraya girmeden ateş yakarız ya.
Bir tane daha var burada. Neci oluyorsun dayı sen?
Tamam, benim iki kol iki bacağım var.
Şu oyunu kaydedin.
Hadi gidelim.
Oh.
Devam.
Şeyimi bekliyorum.
Yemeği pişireydik yani.
Yemeği pişiririz şeyde. Burada solda yamyamlar var. Bulaşmıyorum hiç.
Lan öleceğim lan.
Günler çok ilerledi ya. Çok geliyorlar artık.
Evet.
Beyler neredesiniz?
Gidiyoruz.
Lan oğlum benim etrafımda 8 tane yamyam var, beni kovalıyor.
Onu boş ver, boş ver, hiç uğraşma onlarla. Bende de var. Bak yanımda takılıyor herif.
Dayı koşuyorum. Timsahlar niye şey saldırmıyor ya yamyamlara? İttifak olmuşlar.
Ama yanından elimi kolumu sallaya sallaya geçtim diyecektim. Üstüme atladı yavşak.
Ben de geçtim diyeceğim. Ben geçtim. Aa benimkini de üstüme aldı.
Abi gel gel, bırak bırak onu, bırak.
Kardeş. İyi diyorsun, hoş diyorsun mu? Abi açlıktan öleceğim abi.
Bir bunu keselim.
Bir tane çikolata versene bana.
Al vereyim. Vuruyor sana, vuruyor, epey vuruyor.
Ben bulayım o zaman siz gelirsiniz.
Mert onu da kesin, koş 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 gel.
Çikolata ver. Yürüyemiyorum.
Veriyorum. Hah.
A işaretini bulmadım ama.
Koş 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 koş.
Kelleyi kestik mi? Yok.
Bir tane daha vereyim çikolata.
Ver, varsa ver. Öleceğim.
Hadi.
Bekle sabit dur.
Tamam.
Bu The Forest'ın ikincisi nasıl beyler, oynadınız mı?
Yok.
Oynamadım da güzel oyun.
Ben unutmuşum ya. Kaç dolar acaba ya?
Niye oluyor?
A'yı bulduk mu?
Aha. Bura bura.
Bu ne lan?
Ay, yanlış bakıyormuşum 2 saat. Buradan dümdüz.
Kaçma oğlum, kaçma. Ah be abi, yarın okul açılıyor.
Olanları düşünsün.
Ayıp ediyorsun ama. Bir yanım mutlu biliyor musun?
Niye?
Bura mıydı?
Bura bura.
Hadi gidelim.
Yam yam geliyor size.
Boş ver yamyamı. Ben girdim.
Gelsin ama. Bunun içeride direkt boss var bir tane.
Yes be.
Ben şu elimize şeyimizi alalım.
Oo kardeş bunlar ne? Saat mat var.
Aha, hemen orada zaten dostumuz.
Hangisi bakayım?
Şeyimizin altında altı kol ya.
He, altı kollu. Ya bu altı kollu çok iyi, basit ya, bekle. Molotof atam ona.
Molotof çakalım arkadaşa.
Buradan oraya atlayabilir miyim acaba?
Bekle, bir tane C4 attım altına.
Ahbap ne haber ya? Ölmüş mü ki orada? Yok.
Nerede eleman?
Altımızda.
Yani gördüm.
Ben de bir dinamit atayım kardeş. Ölsün ne?
Yandı.
Neyse yanar amına koyayım. İnsan bozar mı?
Bozmaz ya, testereyle keseriz.
Ananı 3 kişi. Beyler beni tek bırakmayaydın iyiydi.
Tek bırakın mı?
Ben de geliyorum.
He. Testere. Hadi.
Oho.
Oğlum bu nasıl vuruyor?
Oha bir zırhımı bıraktı lan piç.
Bir tanesi var, inanılmaz vurdu. Evet, hepsini keseceğim ya.
Yanın lan. Bir tanesini daha yiyelim. Alalım. İyi. Hemen 2 dakika bekleteceğim. Şuraya bir cızbız yapalım şurada bir.
Oğlum cidden. Oo, ilerisi fena.
Bir kol bıraktım, aç olan yiyebilir.
Bunun derisini yüzdünüz mü beyler?
Hı hı.
Evet.
Ben yüzmemişim.
Kol bıraktıydım. İki bacak bıraktım.
Umut.
Efendim.
Ne yapıyorsun burada reis?
The Forest oynuyoruz.
Gelmiyor musun şeye?
Birazdan geleceğiz. 10-11 gibi.
O onun biri ben kaçarım dayı.
Nereye kaçacaksın?
LOL topuyla.
Tam bakarız işte ya, şu an şeydeyim.
Tamam.
Burak sen aç değil misin lan?
Oha lan taşa bir koydum uçtu.
Burak diyorum ya, Efe.
Eyvallah eyvallah.
<laughs>
Ben değilim dayı.
Tamam. Ben fullüm.
Bundan sonra da yemeğini yemem yani.
Bak burada iki tane full var. Full yediyseniz.
Yalnız bu iki oldu ha Efe. Üçüncü de affetme.
Harbi.
Tamam ben yedim, geliyorum. Evet devam mı?
Go.
Oo beyler bura ne?
Aşağıda su var. İsterseniz direkt atlayalım. Tutturabilirsek ama. Tutturamazsak kötü.
Ananı
Arkadaş hemen atladı zaten. Su var mı?
o aha tekte tutturdum mu ya? Ben da başka bir şey söylemiyorum.
Bizim taraf bu arada kayalık.
Lan yalnız bir tık hızlı gelseniz beni ısırıyorlardı çünkü.
Atlamadan düşünecek.
Geliyorsunuz değil mi? Ha, atladınız. Ben direkt tekte suyu tutturdum da. O bebek var bir sürü ya. Ne çok zor ya. Ne?
Dayı bak şimdi. Oradan atlamak zor. Direkt suya atla ya.
Direkt suya atlayın ya.
Atlıyorum o zaman direkt suya.
Atla.
Ben tekte tutturdum suyu.
Bak tam yanıma atla.
Evet tekte tutturamayan ben, beni kaldırın.
Basit. Ezik ya bu.
Bana ilacım var mı? Biraz ilaç ver lazım.
Ulan aslında mantıken suya düştüm. Burası su değil mi?
Şey.
Hayır, tam yüzebileceğin yere düşmen lazım. Ayağın yere değmeyecek. Senin ayağın yere değdi.
Ha.
İleride sizin seveceğiniz dostlar var. Onları kesseniz. Seslere bak.
Artık bir dakika, sona gelmişken el feneri çıkartacağım birazdan. El fenerini kullanacağım.
El feneri mi?
Değil mi?
Benim el feneri testeredeydi de kullanamıyorum.
İşte çıkar onu. El
Böyle yapalım.
Tamam.
freni çıkartabiliyorsun.
El feneri testerede.
Ha.
Testerede nasıl kullanacağım?
İşte testereden çıkartabiliyorsun.
Nasıl çıkartacağım?
Böyle daha iyi gibi.
Parçalara ayırır. Tamam.
Ay bak. Burada da boss var. Biz birazdan buraya çıkacağız mesela. Şu deliği görüyor musun?
Bakayım. Peki niye şu an patlatmıyoruz? Ha.
Patlatamıyorum.
Patlatamıyoruz.
Orada tüp var bir tane.
Devam. Tüp var. Tüpümüz zaten var.
Aşağıda çok güzel sesler geliyor.
Çok.
Gelsin bakalım, gelsin.
Burada şey var. Burada bir save alalım.
Alalım. Güzel sesler geliyor.
Kamp ateşi var mı burada? En sevdiğim. Aa, kamp ateşi var.
Ay ne yapıyorsunuz lan?
Siz vardı.
Ha, kendi arkadaşına buraya gerizekalı.
Save aldım. Tamam. Devam. The Forest. Tamam, bu ikisi de tamam.
La beni almadınız da.
Gel hadi, arkada kalma. Burada bayağı bir ilaç, çikolata falan var. Bayağı çikolata var.
Nerede? Nerede kardeş, nerede? Bana onlar lazım.
Alayım ben bir iki tane cam.
Burada.
Benim valla zırhım sıfırlandı.
Ben zırh giymedim benimki de sıfır.
Sana şunları verebilirim.
Heh.
Bekle, daha vereceğim.
Nerede oğlum bu ya?
Hah.
Kertenkele 15 tane yaprak. Yaprağım yok benim. Boş ver ya.
Bunu direkt giyebiliyorsun ya.
Aa harbi.
Fener nerede?
Al.
Ha, buldum.
Tamam ya tamam.
Al, bir tane daha verdim.
Pilim de vardı benim. Pil.
Başka da yok.
Tamam abi.
Pil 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 nerede ama?
Ne yapıyor lan bunlar?
Ha. Güzel. Bir keseceğim onu. Oh.
Aha burada boss var.
Aha, ha geldi.
Bu daha demin delikten baktığımız yer bura.
Şunu bir elimize alalım.
Beyler bunu bir kesmek lazım. Nasıl keseceğiz?
Abi çakma elimi nasıl alacağım?
Anana geliyor. Bak bak nasıl geliyor.
Oo. Yan lan. Aa niye yanmadı?
Şöyle yapalım. Lan şeyim yok.
Molotofum geri boşuna gitti senin yüzünden. Ya ben bomba atayım buna ya. Oo bebeğe atladı.
Bir dakika.
Bu bebeği niye kesemiyorum ya? Aman.
Gitme tersine gitme işte. Hey ben fişek atacağım, önümü görmüyorum.
Lan bebek.
Ah geliyor.
Oh!
Lan.
Aman oğlum seni.
Bana geliyor, bana geliyor. Vurun beyler vurun.
Bir molotof daha.
Benim canım azaldı bayağı. Ben öleceğim.
Yaktım yine. Buna testereyle daldım ya.
Dal dal keserim. Yaparsın, inanıyorum.
Ne öldü?
Öldü.
Geliyor. Öldü mü?
Hı hı.
Öldü öldü.
Ben şimdi izle şimdi.
Amına koyayım, bir an Galatasaray seçecek sandım, korktum.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Senden var. Öldürürüz.
Ben bir zırh giyeyim. Ürpertici zırhım kaç tane var? 10 tane var.
Nerede lan? 10 geldi.
Onu suçu.
Size var mı ürpertici zırh?
Var var.
Var.
Giydiniz mi? Ben de giymedim ya. Tamam. Şimdi gelsin. Kralı gelsin.
Ya beni de dodge'layacak zamanı tuttu. Amına.
Öl lan.
Öl lan o.
Öldü.
Ölmedi.
Oha.
Önümü görmeden vuruyorum şu an.
Ben de önümü görmüyorum.
Ne oluyor oğlum?
Bebek de alıyor. Ananı.
Şunu da, şu koşanı da vuracağım ya.
Vur.
Ha sonunda.
Dışarıdan nasıl gözüküyorum beyler? Bir baksana, göstersene ben dışarıdan nasıl gözüküyorum.
Fena.
Pembeli bir şeyim var mı?
Hı hı.
Yuh.
Feneri bir daha elimize alalım. Tamam.
Burada başka boss yok herhalde.
Hepsi öldü galiba.
Buradan bir yere çıkıyordu buraya. Atlıyorum.
Tüp var.
Nereye gidiyordu buraya?
Şey girmiyor muyuz? Çukura.
Tüpü taktım. İniyorum ben de.
Ben de taktım, ben de iniyorum.
Burada ölürsem var ya.
Ölürsem biz de ölürüz. Arkandan geliyoruz.
Çıktım çıktım. Ha, gelişmiş balta buradaydı galiba. Ben de her tarafa gelişmiş balta deyip deyip duruyorum var ya.
<laughs>
Ne vardı burada? Aha ok burada. Tamam, yay burada. Buldum.
Yani bu aldım.
Oley be, yay.
Sonunda be.
Yay çok iyi oldu ya.
İlaç var. Başka ne var? İlaç güzel. İlaç iyi de.
Şu feneri kapatalım. Şunu da çıkartalım.
Bunu niye çıkartamıyorum ben ya?
Ne oluyor oğlum? Bir şey hareket ediyor gibi duyuyorsunuz mu?
Ne oluyor?
Şey olmuyor yani.
Bizden biri mi yapıyor?
Hayır.
Dinamit aldım.
Bir dakika bekleteceğim, şu okları falan şey yapıyorum.
Oo, kaç tane okum var? 20. Çok güzel.
Bu ne amına koyayım?
Kayıt al şey kaydettim oyunu.
Siz ne duyuyorsunuz beyler? Ben duyamıyorum.
Böyle sesler.
Şeyi de tüpü de çıkaramıyorum ya.
Tamam, molotoflar da hazır.
Ha, çıkardım. Molotov. Ben de basayım biraz molotov.
Tamam, okey. Ne var burada başka?
Gidiyorum ben yine, başka bir şey yok.
Çikolata falan var mı ya?
Benim bildiğim
Ne var onun?
yayın olduğu yerde şey oluyordu. Çukurun bir kısmı gözüküyordu. Niye gözükmüyor burada?
Çukurun bir kısmı başka bir yerde gözüküyor dayı. Başka bir mağaraydı o.
E biz şu an niye çukura girmiyoruz?
Şu an giriyoruz.
İşte yay aldık oğlum.
Ha giriyoruz yani şu an.
Evet. Şu an oraya doğru gidiyoruz.
İyi. Gelişmiş yay var. Güzel. Hostları daha rahat keseriz.
Buradaki bosslara kullanırım ben bu yayını.
Selamun aleyküm.
Bunu çıkart. Elimize alalım.
Aç feneri. Krala gelsin daha iyi olur.
Bunu yanlışlıkla yaptım. Neyse. Şunu bırak. Küçük taş.
Dinamit mi attın sen bir yere?
Hayır.
Ha su sesiymiş. Nereye gidiyoruz?
Yolu bulmaya çalışıyorum.
Oo ben ufak bir donuyorum.
Kuş tüyü nerede oluyor çantada?
Bak.
Dayı biz buradan geldik değil mi?
Ha, buldum.
Aynen.
Gördün mü? Ben donuyorum ya bir dakika.
Ha tamam, fullmüş zaten. Ulan ben donuyormuşum. Yeni fark ettim.
Donuyorum.
Bunu yakarak gidelim.
Buldum dayı. Gelin.
Devam.
Aha şey geliyor. Fukka bir şey var. Ha buymuş lan.
Ah modern yay.
Yan aç köpek.
Bunun bir tanesi ölmüş. Niye öyle?
Bizden birileri de var o zaman. İleride.
Bir daha yakayım.
Var var var. Şunu kesme.
Tamam, devam. Tüpü tekrar giydim.
Aa ben giyemedim tüp.
Dalmıyoruz ya, karşıya gidiyoruz.
Almıyor muyuz?
Aa.
Harbi la.
Aa tüpü otomatik giyiyor bu arada kendisi. Giymenize gerek yok yani.
Ananı bacını sikeyim.
Aha geldi.
O ne kardeş?
Oğlum niye bu kadar hızlı geldi? Hah.
Dinamit atacaktım, kendisi kırdı deli ama. Atıyorum dinamit, çıkın.
Hah.
Yay aldım. Yayla vur.
Dinamit güzel fikir.
Öldü ki.
Yok ölmedi.
Anam. Öldü tamam şimdi öldü.
Aa öldü.
Benim gelişmiş oklarım sayesinde ya rahatta kal.
Donuyorum vallahi donuyorum.
Vallahi dönüyorum ben de. Ateş mi yakayım ne yapayım ya?
Ben de olmuyorum kardeşim. Aa kaset buldum.
Yo ateş yakmaya gerek yok. Çubukla ısınırız.
Ateş yaksan iyi olur lan.
Çubukla ısındım. Aa kaset aldık.
Bu kasetleri takıp şey yapabiliyoruz ha.
Dinlesen ne olur oğlum bunları.
Sesler duyuyorum. Allah bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.
Aa bir tane daha var. Buraya bir molotof şart.
İşte. Tepeye çıkayım.
Ne oldu lan, gelemiyor mu ha?
Sabit tutma okuyayım bunu.
Abi geldi.
Hadi gel.
Lan benim burada.
Öldü öldü. 2-3 ok atıyorum öldü hemen.
Oğlum sana değil bize ölüyor.
<laughs> Nasıl ya bana öldü. Okların hepsi zaten sağa sola gitmiş ya. Güzel sesler gelmiyor etraftan.
Tamam bu da okey. Fenerimizi alalım.
Direkt kafa koptu ya.
Aa kapı var burada. Kapıdan önce sol tarafta ne var?
Bura şeye açılıyor.
Allah açtı açıldı açıldı.
Ha, bu delik var burada. Az önce baktığımız.
Taşla açıyoruz burayı. Taş koydum gelin.
Geliyorum.
Bura çukura çıkıyor.
Aman ne korktum ben.
Taşla açtık kapı. Devam.
Beyler öyle hemen açmayın ya. Önden giren varsa beyler önden.
Önden girelim ya.
Ben de giriyorum buraya.
Şu an çukurda mıyız? Bura çukur mu?
Değiliz.
Çukura çıkıyoruz.
İnşallah hava karanlık değildir ya. Karanlıkken kötü oluyor.
Sağda solda şey var. İniş var, niye öyle?
Sen bir düz gitsene.
Bir işe yaramıyorlar.
Aşağıda bir şey mi var?
Şimdi buradan bir düştü.
Dur burada bir şey var. Çekil.
Aldım.
Ben almadım. Çekil bakayım.
Timinin oyuncağı.
Parça. O kimin oyuncağını aldım.
Aa, Timmy'nin oyuncağı var. Abi Timmy'nin bir bacağı kaldı ya. Bir kolu kaldı pardon.
Evet.
O da yatta galiba ya. Kilitli odada.
Sen şuradan çık ya.
Timmy'ye niye oyuncağını...
Dayı gelin açıyorum.
Bir dakika.
Mert gel bak ucundan bak buraya.
Bir dakika ucundan bir bakmak istiyorum, ben hiç görmedim.
Kapının deliğinden bak.
Açmaya gerek yok gibi ya.
Bakayım. Vallahi.
Kafa koyun, taş koyun, bir şey koyun la.
Durun açmayın, durun açmayın.
Açma açma.